Evet çocuklar merhaba. Ee, biliyorsunuz ki beşinci ünitemizi bitirdik. Şimdi devlet kitabından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa yüz seksen yedi açıyorsunuz çocuklar. Ünite değerlendirme çalışmalarıyla birlikte bu hafta konumuzu tam anlamıyla bitiriyoruz. Ekonomik faaliyetler, üretim, dağıtım ve ne olmak üzere demiştik? Tüketim olmak üzere üçe ayrılır. Evet. Toprak, su, orman ve madenler bizim nasıl kaynaklarımızdır? Doğal kaynaklarımızdır. Konya Ovası ülkemizin neyi olarak bilinir çocuklarım? Tahıl ambarı olarak bilinir. Dağlık ve otlakların olduğu yüksek yerlerde en fazla yapılan hayvancılık türümüz neydi? Büyükbaş hayvancılıktı ki bu hayvancılıkta en fazla görüldüğü yer biliyorsunuz ki Erzurum, Kars yöremizdi. Büyükbaş yazıyoruz. Evet. Deterjan, boya ve kimya sanayilerinde jet ve roket yakıtı yapımında hangi madeni kullanıyorduk biz? Ve tabii ki en fazla kullandığımız cam çeşit neydi? Bor cam, bor madenini kullanıyorduk. Sıcak su buharı ile elektrik üreten santrallere jeotermal. Jeo yer demekti. Yeraltı suları ve sıcak su elde eden bu kaynaklara biz ne isim veriyorduk? Jeotermal ismini veriyorduk. Ayçiçeği, zeytin ve mısırın yetiştirildiği yerlerde ne sanayisi gelişir? Ayçiçeği, zeytin ve mısır. Ayçiçeği yağı, zeytinyağı ve mısır yağı demiştik. Yağ sanayisi gelişir diyoruz. Alışveriş yaptığımız iş yerlerinden alışverişimizin sonunda mutlaka ne almamız gerekiyordu? Fiş ya da fatura. Fiş ya da fatura almamız gerekiyor. Yaptığı mesleğin eğitimini almış, işinin gerektirdiği bilgi ve becerilere sahip kişi kimdi? Hangi güce sahipti? Nitelikli insan gücüne sahipti. İnsan gücü. Evet çocuklar. A bölümümüzün cevapları bu şekilde. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.